Bir yokluğun hikayesi. Bu fakirin masalı öyle yaşandı bitti. O güzel insanların her biri nere gitti? Bir hüzün hikayesi yaşadığım, gördüğüm, gergefin üzerinde her nakışı ördüğüm. Demirören köyüdür atamın doğduğu yer. Gümüşhane'ye uzak yazılmış böyle kader. Sene 69'un Mayıs'ın 23'ü, anam bana hamile, tükendi bütün gücü. Bir tandır kenarında açıverdim gözümü, her gece düşlerimde buluverdim çözümü. Anamın, anamın dili mühür, çile içinde çile. Bir kere oğlum dese, keşke getirse dile. Her bir tarafım çürük, felekten dayak yedim. Ağlar babadan duyup nice deyişler dedim. Koyun kuzu bekledim köyümün dağlarında. Kuzu kulağı yemlik topladım bağlarında. Çayır, yonca, gorunga, tıka basa merekler. Ambarlarda zahire, dolu kasa terekler. Zaman tesbih misali işledi durdu beni. Gölgem saklı ardımda, üstelik vurdu beni. Zemheri kene gibi yapıştı alnımıza. Bir karşılıksız sevda hem düştü gönlümüze. Muhacirlikten kalma sefaletse diz boyu. Bu sefalet içinde Hoca Ahmet'in soyu. Heybemizde onca dert, gidilecek yollar var. Önümüzde besbelli görülecek yıllar var.
Rahmetli Korfayık'la erkenden yola vurduk. Elimizde olanı kara yele savurduk. Çift kabin arabanın üstünde soba yanar. Gözümde tipi boran, sanki sol yanım kanar. Sarı çiçek Akhisar Arduç'tan yolcu alır. Sobran kahve önünde belli bir zaman kalır. Trabzon gurbetine yolcu var ta nereden? Arafil boyuna varır kervanlar ta nereden? Vurur dağdan yukarı, eski zigana yoldan. Kar tünelinden geçer, tipi keser bir koldan. Kandazoğlu Ahmet'e önce selam verilir. Arabanın üstünde insan yere serilir. Çamların arasından Hamsiköy'e varılır. Mis gibi et üstüne nefis sütlaç sarılır. Arafil boy görünür, akşamüstü perişan. Her birinin yüzünde yayla desenli nişan. Daracık, daracık dik sokağın rutubetli evleri. Her gece, her gece düşlerimde kovuyorum devleri. Babamın 40 yamalı sepet her yanı kırık. Gözümün kenarında bir emanet hıçkırık. Köfteci Basri Aga sabah kalkardı erken. Dünya bizim olurdu tükürük köfte yerken. Sinema önlerinde her gün mekik dokurduk. Kara Murat seyreder, çizgi roman okurduk. Ganita uzun kumda, molozda volta atar. Aga Mıstık bir yanda, Berbat Süleyman yatar. Kont Fahrettin Filinta, bıyığı Ayhan Işık. Deli Zehra efkarlı, Arafil boya aşık. Foto Nimet elinde fotoğraf makinesi. Maşatlık arasında Takoz Burhan'ın sesi. Çolağın fırınında peynirlinin kokusu. Hoca anne bahçesi sanki cennet dokusu.
Dallarında gezdiğim, yaşadığım o günler, arsalarda kurulan mütevazi düğünler. Boya cila 25, sırtta boya sandığım, okuyup, okuyup adam olmak hayaline kandığım. Ekmek ara domates, üstüne tuz ektiğim, ömür denen bir tesbih, usul usul çektiğim, Suluhan bahçesinde yudumlarken çayımı, katık ettim soframa kuru ekmek payımı. Üstümden, üstümden dozer gibi seneler geldi geçti. Yüreğimi kaç yerden keşkeler deldi geçti. Kul hayali ocağı bundan sonrası tütmez. Bu fakirin masalı heyhat burada bitmez. Kul hayali ocağı bundan sonrası tütmez. Bu fakirin masalı heyhat burada bitmez.